Ve kelebek modelimize devam ediyoruz. bir, iki. iki tane oldu. Tekrar çevirip hepsini tersten örüyoruz. İlki boşalıp tersten örelim. İsterseniz bu ikinci kelebek sırasında da dört tane çizgiden kelebek yapayım size. Bakalım dört taneden de güzel duracak mı? beş tane olunca biraz daha dolgun duruyor. dört taneden de, e, biraz daha dolgunun biraz altı olabilir. Sizler için dört taneden denemek istiyorum. Şu anda iki çizgimiz oluşmuş. Birinciye boşalıp beş tane düz örelim. Bir, ipimizi arka tarafa geçirelim. beş tane boşalalım.
beş ve tekrar ipimizi ön tarafa geçirip beş tane örelim. bir, iki, beş. İpimizi arka tarafa geçirip bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane yaptıktan sonra ipimizi arka tarafa geçirip beş tane düz örüyoruz. üç. Devam ediyoruz. Ve bu tarafını ters olacak şekilde örüyoruz. Birinciyi aynen alıyoruz. Ben çok beğendim kelebek, kelebek modelini. Ee, özellikle de pembe bir battaniyede çok şık duracağını düşünüyorum. Hepsini tersten örelim. Devam ediyoruz.
Şu anda ikinci kelebek modellerini koymak için çok heyecanlanıyorum. Tahmin ediyorum siz de acaba gerçekten hani kelebek modelini yaparken benimki çok şık duracak mı diye düşünüyorsunuz. Elbette çok şık duracaktır. Yani basit bir örnek ama çok şık. Evet. Kelebeklerimizi koymak için bir sıra daha gireceğiz. İlki boşaldım. beş tane düz örüyoruz. dört ve beş. beş. İpimizi arka tarafa alıp beş tane boşalıyoruz. iki, üç, dört ve beş. İpliğimizi ön tarafa aldıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Bir tane daha boşalıyoruz. üç, dört ve beş. Boşalırken dikkat edin ki ilmeklerimiz birden çıkmasın. Ve beş. Şimdi ipliğimizi ön tarafa gönderelim. bir, dört ve beş. Son kalan ilmeğimizi de örüyoruz. Ve şimdi kelebeklerimizi oluşturmaya geldi sıra. Çevirdik. beş tane tersten önce bir örelim. beş. Şimdi iki tane ilmeğimizi, bakın iki tane ilmeğimizi örüp üç tane ilmeğimiz geride kalıyor. bir, iki, üç, bir, iki. Şimdi üç tane ters örmeden iki tane ters örüyoruz ve üç taneyi de orada bekletelim önce. iki. Şimdi buradaki çizgilerimizi alalım. Aldıktan sonra bu taraftakini örelim. Ve buradakilerini serbest bırakalım. Bakın. Ve ters örmeye devam ediyoruz. Aynı işlemi uygulayacağız. dört ve beş. Şimdi ilk iki ilmeğimizi de aynı şekilde ters örelim. Çizgilerin olduğu bölüme geldiğimizde iki ilmeğimizi ters örüyoruz ve çizgilerimizi alıyoruz. Aldıktan sonra buradaki ilmeğimizi de ters örüp bakın bir ilmeğimizi ters örüyoruz. Buradakilerini serbest bırakıp tekrar ters örmeye devam ediyoruz.
Modelimizi de bu şekilde çıkarmış bulunuyoruz. Bakalım kelebeklerimiz nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi kelebeklerimiz oluşmuş. Buradan dört tane kelebek yaptım. Buradan beş tane. Bu dört tane olan kelebeğimizin motifi bir, iki, üç, dört. Bakın. Bu da beş tane olan. Hangisini arzu ederseniz onu örebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Çok şık ve zarif duran bir örneğimizdir. Umarım bu örnekte size yardımcı olmuşumdur. Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.